Merhaba arkadaşlar. Bugün süt mayalayacağız. Yoğurt yapacağız. Ee, ama yoğurdun mayasını, yo-, yani sütün mayasını yoğurtla değil, tereyağı ile yapacağız. Yalnız şunu bir belirteyim öncelikle. Bu tereyağı marketten atı alınmış bir tereyağı değil. Market tereyağı ile olmaz zaten. Yıkanmamış bir tereyağı olacak. Yani yayık üzerinden alındığı gibi ayran bulaşığıyla olacak. Az bir sütüm vardı. Bunu sizlerle, bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi sütü normal mayaladığımız sıcaklıkta olacak. Bu tereyağını direkt üstüne koyuyorum. Başka da bir şey yapmayacağız. O üzerinde eriyor zaten sütün sıcaklığından. Ağzını kapatıp sofra bezine saracağım. E, yoğurt olduktan sonra tekrar size göstereceğim. Arkadaşlar sütümüzü mayalamıştık. beş saat oldu. Şimdi açacağız. Merakla bekliyoruz. Bakalım nasıl oldu. Bismillah. Wow. Evet, taş gibi. Şu anda sıcak. Şöyle gösterebilirim. Normalde yoğurt açıldığında hiç kımıldatmadan dolaba koyulur ama ben size göstermek için sulanma falan yok hiç. Vallahi çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, mayaladığımız tereyağıyla mayaladığımız yoğurdu dolaba koyduk. Ertesi gün bakın hiç sulanma yok. Dökülmüyor bile. Şu şekilde ben size böyle göstermek için bölmüş bulunuyorum. Afiyet olsun yapanlara.